Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi. Ol bir Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih edip kemal sıfatlarına muttasıf olan Allah'ımızı tesbih ederim ki esra yürüttü. Kimi? Bi abdihi, kulunu, yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi. Nerede? Leylen, bir gecede. Buradaki tenvin taklil içindir. Yani gecenin küçücük bir cüz'i bir vaktinde yürüttü demek. Nereden? Minel mescidil harami. Mescidi Haram'dan. Şu anki Kabe-i Muazzama'nın içinde bulunmuş olduğu Mescid-i Haram'dan. Nereye yürüttü? İlel Mescidil Aksa. Mescid-i Aksa'ya. Kudüs'ün bulunmuş olduğu Mescid-i Aksa'ya yürütmüştür. Mescid-i Aksa ismi Aksa uzak demek. Uzak mescit anlamında. Mescid-i Aksa'nın mimarı, inşa eden, orayı yapan İshak Aleyhisselam'ın oğlu olan Davud peygamber, Davud Aleyhisselam inşa etmiştir. Kabe-i Muazzama'nı ise ilk inşa eden Hazreti Adem Aleyhisselam'dı. Sonra İbrahim Aleyhisselam'la birlikte oğlu İsmail Aleyhisselam inşa etmişlerdir. Ellezi, ol bir Mescid-i Aksa ki barakne, biz mübarek kıldık. Havlehu, onun etrafını, çevresini. Niçin? Linuriyehu min ayatina, ayetlerimizden bir kısmını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a göstermek için onun etrafını bereketlendirdik. İnnehu, o, huve semi'ul basir. O Allah'ımız ki her şeyi işitendir, her şeyi görendir. Kandilimiz mübarek olsun.